<laughs>
Gökkuşağı Ruby şehre geliyor.
Şimdi son ve en önemli kısma geldik. Tattarada! Bir havuç burun. Ha, hayır.
Lobo!
Aa, sorun değilsem onda kalsın.
Ha?
Gidip bir tane daha getireyim.
<laughs> Görüşürüz Ruby.
Atla Çako. Gökkuşağı kasabasının bize ihtiyacı var. Kemerini bağla Çako. Gökkuşağı kasabası biz geliyoruz. <laughs> Evet. Ha, vay canına. <laughs> Evet. Aa, ne kadar da güzel.
Gökkuşağı Ruby, Çako. Burada olduğun için çok mutluyum.
Merhaba Başkan Liklik, merhaba Nari. Gökkuşağı kasabası çok güzel görünüyor.
Çünkü bugün özel bir kış tatili. Bu gece Gökkuşağı kasabasındaki herkes tatil hediyesi alıyor.
Hediyeler. İşte geldi. Oho, işte böyle Dex. Sen gelmiş geçmiş en iyi yardımcısın.
Ah, merhaba Gökkuşağı Ruby. Ah, bence bu şapka hiç bana göre değil.
Ah, ah. E, e, e,
Oho!
ah.
Bence bu benim için doğru şapka.
Ah. Ha? Olamaz. Neler oluyor? Dex ve ben o paketleri teslim etmedik.
Aa.
Dizi, Benekli, postaneden paketleri alıp teslim etmeye çalıştınız mı peki?
Aa. Aa, teslimatların berbat olmasına şaşmamalı.
Seni bu yüzden aradım Gökkuşağı Ruby. Son zamanlarda Dex ne zaman gerçekten yararlı bir şey yapsa Benekli ve Dizzy ortalığı karıştırıyor. Ah, korkarım Hav kardeşler özel tatilimizi mahvedecek.
Bir bakalım. Thunderbell ve Hav kardeşlere yardım etmek için Benekli ve Dizi'ye komutları nasıl izleyeceklerini göstermem gerekiyor. Böylece fazla ortalığı karıştırmazlar. Neyse ki yanımda yardımcı gökkuşağı bavulum var.
Nasıl yardımcı olabilirim bugün, ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerek kurtarmak için bütün bir günü?
Köpek eğitmeni olarak yardımcı olabilirim. Dikkatlerini çekmek için bu düdüğü kullanacağım. Yukarı ve aşağı rampalı bu çeviklik eğitim ekipmanı, bu renkli tüp ve zıplama engeli, onların komutları izlemeyi ve biraz egzersiz yapmayı öğrenmelerine yardımcı olacaktır. Bu topları onlara nasıl getireceklerini öğretmek için kullanacağım. Lezzetli bir ödül için köpek maması. Hadi eğitime başlayalım.
<laughs>
Bazı basit komutlarla başlayacağız. Kal, otur ve gel gibi. Çako bana yardımcı olacak. Şimdi otur dediğimde oturmanı istiyorum. Anladın mı? Tamam. Sen dene. Hazır? Otur. Hadi ama yapabilirsin. Otur. Olamaz. Aa. Ha? Dex, belki kardeşlerin için gösteri yapabilirsin. Otur. <laughs> Aferin. Gel. Dur. <laughs> Aferin oğlum. Dex'in ne kadar iyi bir iş çıkardığını herkes gördü mü? Senin de yapabileceğini biliyorum. <laughs> Sıradaki nasıl getirilir? Bu topu attığımda tek yapman gereken gidip onu almak ve geri getirmek.
Hayır, beni değil Dizi. Topu yakalamak zorundasın.
Hmm. Topa daha fazla konsantre olmasını nasıl sağlayabilirim?
Bunun için harika bir parfümüm var. Dikkatlerini çekeceğini düşünüyorum.
Aa! Yakala!
İşte böyle Dizi. Hmm. Peki Benekli nerede? Ah. <laughs> Hadi Dizi. Evet. Yaşasın. Ha? <laughs> Mama için her şeyi yaparsın değil mi oğlum? İşte bu. Sadece mamayı takip et Benekli. Hazır, dikkat, başla. Evet. <laughs> Gördün mü? Başardın. Biraz pratikle şimdiye kadarki en iyi yardımcılar olacaksınız. Sanırım sonunda biraz ilerleme kaydettik. Benekli ve Dizi ile daha fazla sorun yaşamazsın.
Daha fazla hediye geliyor. Ah, ah, ay. Ah, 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 ah. Scooter'ım kırıldı. Oh, ah, olamaz. Teslim edilmesi gereken hediyeleri asla dağıtamayacağım.
Hah, Thunderbell, ya tüm hediyeleri bu gece teslim etmenin bir yolunu bulsaydım nasıl olurdu sence?
Ay, ay, ay,
Biraz parfümle gökyüzünde yükselecekler.
Vay canına.
ah, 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 ah.
Ha?
Aho! Hepinize teşekkür ederim. Ekip hazır mı? Hadi köpekler, hadi.
Evet.
Oo.
Aa. <laughs> Aa.
Ha?
Herkes zıplasın bakalım. Aa! <laughs> İyi tatiller.
İyi tatiller Bay Miskin.
Hı?
Ha?
Sen yaparsın Dizi. Yakala.
Ah. Uy.
Oo.
Herkese mutlu tatiller.
Oo, görüşürüz.
Evet.
<laughs>
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkürler Gökkuşağı Ruby.
Teşekkür ederiz Gökkuşağı Ruby.
Bir havuç daha aldım. Harika. Ha? Otur Lobo. <laughs> Aferin oğlum. <laughs>
Çok kötü havalar gördük. Bulutların güneşi kapadığını. Ama birlikte çalışırsak bir yolunu bulabiliriz. Renkli şemsiye uzan. Şimdi şarkı zamanı. Gökkuşakları. Şikayet edecek bir şey yok. Gökkuşakları. Biz yağmuru kovalayacağız.